Merhabalar. Algoritma geliştirme kursumuzun programlama dili nedir videosuyla karşınızdayım. Programlama dili, ben size bunu günümüz dillerinden örnek vereyim. Örneğin Türk bir arkadaşınızla Türkçe konuşursunuz. Yani onun anladığı dilden konuşursunuz. Veya atıyorum başka bir dil veriyordur, onunla konuşursunuz. Amacımız bir dili kullanarak onunla anlaşmaktır. İşte dillerin amacı bir diğer şeyle anlaşmak olduğunu düşünürsek, bilgisayarla anlaşmamız için de programlama dili şarttır. Programlama dilleri yardımıyla bilgisayarımızla anlaşabilir, bilgisayarımızla konuşabilir, ona bazı işlemler yaptırabiliriz. Programlama dili insan ile makine arasında bir köprüdür. İnsanın makine ile etkileşimi bu diller vasıtasıyla olur. Şimdi burada 3 tane küme görmektesiniz. C++ ve Java birer programlama dilidir. Bunlar gibi birçok dil var. Hepsinin ortak noktası algoritmadır. Bu bakımdan algoritma, programlama dillerini anlamak ve bilgisayarla konuşmak için olmazsa olmaz bir bilgidir. Programlama dillerinin kullanım alanlarına gelecek olursak, bilgisayarlarda, beyaz eşyalarda, araçlarda, akıllı sistemlerde, robotlarda ve daha birçok alanda karşımıza çıkıyor. Programlama dilleri seviye seviyedir. En alt seviye, orta seviye ve üst seviyeli programlama dilleri mevcuttur. En başta makinaların sıfırlar ve birler ile çalıştığını söylemiştik. İlk programlama dili olan makine dili tamamıyla mikro işlemcinin mantığına göre sıfırlar ve birler verilerek programlamadır. Bu makinenin anlayacağı sıfır ve birleri kapsayan makine dili ve onun biraz daha anlaşılır hali olan assembly dilini temsil eder. Assembly dili makine diline göre daha anlaşılabilir, basit komutlarla insan diline makine diline göre biraz daha yakın bir dildir. Alt seviyeli dillerden sonra orta seviyeli dillerde insan diline daha yakın bir deneyim sunar. Örneğin C dili verilebilir. Üst seviyeli. Bu diller ise orta seviyeye göre insan diline çok daha yakındır. Hem mimari olarak hem kullanım olarak çok daha farklı yapıları vardır. Örnek olarak C#, Java gibi diller verilebilir. Bunları daha yakından inceleyeceğiz. Şu an ilk dersler olduğu için sadece üstünkörü geçiyoruz. Desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Ve bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.